Merhabalar. Gerek koronavirüs salgını gerekse Türk futbol tarihinde 6. şampiyon olarak sahneye çıkan Başakşehir'in şampiyonluğunu ilan ettiği uzun yıllar unutulmayacak bir sezon olan 2019-2020 futbol sezonu cumartesi saat 21'de oynanacak maçlarla bitiyor. Cumartesi saat 21'de oynanacak maçlar arasında Fenerbahçe Rizespor maçı ayrı bir öneme sahip. Hem futbol severler hem Fenerbahçe taraftarları açısından. Çünkü kariyeri çok parlak olan dünya çapında Türk yıldızı Emre Belözoğlu aktif futbolculuğu bırakacak ve futbol sahnesinin bir başka bölümünde yepyeni bir rol üstlenecek. Yeni sezonda sportif direktörlük görevini üstlenecek olan Emre Belözoğlu o günden itibaren tartışılmaya başlandı. Çünkü sinirli yapısı, agresif davranışları acaba sportif direktörlükte de devam edecek mi sorusu herkesin zihninde. Ben de dün değil evvelsi gün şampiyonluk röportajı için Okan Buruk'un evine konuk oldum. Kendisiyle konuşurken Emre Belözoğlu haliyle konumuzun içine düşüverdi. Çünkü Okan Buruk teşekkür etti Emre Belözoğlu'na. Onun da Başakşehir'in şampiyonluğunda payı vardır, önemli hissesi vardır dedi. Oradan yola çıkarak biz de Emre Belözoğlu'nu tabii konuşmaya başladık. Okan Buruk, Emre Belözoğlu hakkında en derin fikirlere sahip olan insanlardan biri. Çünkü 15 yaşından itibaren onu tanıyor. Birlikte Galatasaray'da oynadılar, çok büyük başarılara imzalar attılar, UEFA kupasını aldılar. Onun ardından birlikte Inter'e gittiler. Onun ardından milli takımda yan yana çok uzun yıllar futbol oynadılar. Dolayısıyla Emre'nin ağabeyi Okan Buruk. Dolayısıyla da kendisini çok iyi tanıyor. O bu sene Emre'nin sırtına çok fazla yük bindiğini, bir hafta sportif direktör, bir hafta teknik direktör, bir hafta futbolcu olarak yaşamasını çok büyük zorluk olduğunu söyledi. Dolayısıyla ama yurt dışı engin tecrübeleri olduğunu, Türkiye'de de 40 yaşına kadar futbol oynayan bir parlak futbolcu olduğunu, bu tecrübelerin bile onun şimdiden bir yarı teknik adam noktasına getirdiğini bize anlattı ve yeni üstleneceği görevde çok başarılı olacağına inandığını söyledi. Bu sohbetin ardından Emre Belözoğlu ile konuştum ben de. Emre Belözoğlu'ya aynısını söyledim yani bir sohbet sırasında Okan'ın seni çok beğendiğini. Hatta o sohbetin bir bölümünde hanginiz daha iyi futbolcusunuz diye sordum ben Okan'a. Okan işte ikimiz de iyi futbolcuyduk dedi. Benim ayağım kırılmasaydı ben de çok kreatif bir oyuncuydum. Emre'nin de çok patlamaları olan, çok iyi adam eksilten, hırslı bir futbolcu olduğunu ama ikisinin de eşit düzeyde bir futbolcu olduğunu söyledi. Dedim Okan senin hakkında böyle söyledi dedi. Abi ben dedi bana sorsan dedi Okan abi benden çok daha iyi futbolcudur derim dedi. Yani karşılıklı birbirlerine iltifat ettiler. Ancak Dedim sen biraz sinirlerine hakim olabilseydin futbolculuk kariyerinde tadından yenmezdin dedim. Yani öyle bir futbolcuydun ki insanlar seni izlemeye doyamazdı. Bütün dünyada zaten nam saldın ama çok daha iyi bir noktaya erebilirdin dedim. Ve kendisi bana şu cevabı verdi. Çok haklısın. Bunu futbolcuyken sahaya yansıtamadım ama inşallah futbolu bıraktıktan sonra bu dediğini yapacağım ve sahalara sakin bir Emre Belözoğlu'nu yansıtacağım dedi. Bekleyelim görelim. Yani ben inandım Emre'nin bu söylediklerine. Çünkü kararlı gördüm kendisini. Biz saha dışında Emre'yi zaten çok iyi tanıyoruz, seviyoruz. Saygılı, efendi, Türk futboluna uzun yıllar hizmet etmiş çok önemli bir futbolcu.